Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ormandayız. Gelin.
Evet, çok mutluyum.
Hadi gelin.
Ormandayız.
Şöyle ağaç.
Baksanıza şuna.
Ağaç.
Ağaca baksanıza.
Şöyle.
Ağaca bakın.
Çok güzel.
Ben buraya tırmanmayı denedim.
Çok. Arkadaşlar böyle yani.
Ağaç çok uzun arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çok uzun.
Evet arkadaşlar.
Bu arada hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Evet arkadaşlar. Gelin.
Bakın arkadaşlar.
Biraz daha inelim.
Siz sence oraya çıkabilir miydiniz?
Biraz daha inelim.
Bence çıkamazdınız.
Biraz daha inelim. Gelin.
Zaten ben de çıkamıyorum.
Arkadaşlar. Biraz yürüsek mi? Bakın Efe'ye. Arkadaşlar bu ağaca tırmanmayı deneyeceğim böyle.
Allah
<laughs> Arkadaşlar çıkamıyor.
ağaçlara çıkamıyoruz nedense. Çok uzun ağaçlar var orman olduğumuz için.
Hoppa. Gelin gelin.
Bakın.
Kayalara bakın.
Gel. Bak kayalar var.
Kayalara bakın arkadaşlar. Dama gibi. Oo.
Bakın.
Kayalar. Sen çıkalım mı?
Çıkalım da arkadaşlar gelsin. Allah.
Arkadaşlar düştüm.
Şöyle.
Nasıl? Düşmez değil mi? İyi değil mi?
Çıktım arkadaşlar. Oh. Evet çıktım. Evet.
Harika.
Valla çok yüksekti.
Allah.
Of. Arkadaşlar şuradan şey.
Bu arada oralarda da kayalar var ya.
Oh.
Arkadaşlar oralarda da kayalar var yani. Bakın buralar. Mesela şöyle. Bakın Allah. Arkadaşlar çok düşüyoruz çünkü ormandayız. Harika, harika.
Şöyle güzel güzel. Ne güzel.
Başka nereye gidelim? Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun isterseniz. Ama biraz daha gezelim sonra bitirelim.
Gelin bir şu ağaca bakın, şu ağaca.
Aa, hatta gelin.
Şu küçücük. Bu da şey.
Şurada park var. Şurada bir park var. İsterseniz parka gidebiliriz. Tamam. Arkadaşlar şöyle yani.
Ya çok güzel ya, temiz hava.
Geziyoruz. Bakın şurada falan yok değil mi? Ya ne kadar güzel kuş sesleri var.
Ne kadar da güzel. Kuş sesleri var arkadaşlar.
Baksanıza.
Değil mi ya? Çok güzel doğa ya. Bak ağaçların sayesinde bizim şey oluyor.
Ya oksijen, oksijen.
Yaşayabiliyoruz biz. Bu ağaçlar nasıl acaba oksijen yapıyor?
Kuşlar ötüyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Arkadaşlar bu böyle. Hoşçakalın.
Herkese bay bay.
Bay bay.